Bütün hemşerilerimizin, aziz milletimizin ve İslam aleminin mübarek Berat Kandilini tebrik ediyorum. Bu gecenin kentimiz ve ülkemiz için mutluluk, bereket ve bolluk getirmesini temenni ediyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Hepinize teşekkürler canım. Ayağınıza sağlık.
En iyisi şuna bir sırt vereyim. Hissediyorum arkamda.
En iyisi iyice bir dayanmak.
Evet, ver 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 ver.
Çık dışarı!
Hamdi?
Çık dışarı!
Hamdi ne oldu?
Dışarı çık!
Hamdi ne oldu?
Dışarı çıksana!
Hamdi!
Daha yeni temizledim buraları, gelmişsin pis ayağınla.
Uy. Lan ne yaparsın?
Müşteri bekliyor.
Çaldı müşteri.
İyi gel bak.
Hamdi ya! Hamdi, Hamdi!
Dedeciğim hoş geldin. Saçımı keseceğiz, sakalımı. Hepsini, hangisini keseceğiz ya?
Develer tellal iken. Ben dağların arkasında, Kaf Dağı'nın arkasında bir orman var. Aslan ne zaman uyanır, acıkır ve hangimizi avlar bilmiyoruz. Hemşerim sen Japon musun?
He Japon'um bak gözlerinde çekik.
Ulan hiç de benzemiyorsun la. Kes hadi bakalım. Hamdicim ya bak şimdi. Şöyle aç ellerini. Ben de şöyle. Ne olduk biz böyle? Gel bakalım. Ah canım. Bir de şöyle. Canım benim. Neredesin yahu? Tavşan konuşmayı bilmiyor galiba. İstemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum yok. Kurada sen çıktın. Sen bir iş bulursun. Tavşan aslan sırılsıklandır. Şöyle yapmasın herkes ıslanır. Allah. Dede bu neyi kessin?
Sesini kessin ya.
Sesini kessin. Bravo.
Siz istediğinizi alabilirsiniz. Al cebine koy, cebine koy. Alın abla, al.
Ordu Büyükşehir Belediyesi buraya bizim için etkinlik yapmaya gelmişler ta Adıyaman'a. Ağlanlardan Allah razı olsun. Etkinlikleri çok güzeldi. Bize bir sürü eşya dağıttılar. İnsanlarımız bu kadar iyi. Onun için insanlara çok teşekkür ederim. Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne, tüm Türkiye için çok teşekkür ederim.
Size çok teşekkür ederiz. Bize böyle güzel bir hayat, böyle güzel deprem anında bize böyle güzel şeyler yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
Ordu Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Bize gönderdiği hediyeler için çok teşekkürler. <coughs> Mehmet Başkanımıza da çok teşekkür ederiz.
Ordu Büyükşehir Başkanımıza, Hilmi dedemize çok teşekkür ederiz. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlik oldu. Çok eğlendik.
Çok teşekkür ederiz. Çocuklar için iyi bir etkinlik oldu. Köyümüzde ilk defa böyle bir şey gördü deprem vesilesiyle.
Bu kadar, teşekkürler, sağ olun.
Nalatim size teşekkür ediyorum. Siz her geldiğim burada yapmadığınız kalmadı. Her şeye de teşekkür ederim. Çocuklar da memnun kaldı, biz de memnun kaldık. Yaptıklarınız artık söylenecek bir şey yok. Sizi çok seviyorum.
Adıyaman Karaağaçköyü Muhtar Enver Cömert. Ordu Büyük Belediye sağ olsun yanımızdalar, çocukları eğlendirdiler. Bunun dışında da zaten yanımızda oldular. Sağ olsunlar gıda olarak Ordu. Desteklerinden çok teşekkür ederim. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum ve herkese Allah razı olsun diyorum. Herkesin emeği çok. Birlik beraber içinde inşallah bu işi yükün altından kalkacağız inşallah.
Bütün hemşerilerimizin, aziz milletimizin ve İslam aleminin mübarek Berat Kandilini tebrik ediyorum. Bu gecenin kentimiz ve ülkemiz için mutluluk, bereket ve bolluk getirmesini temenni ediyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Yer, kendi açtığınız yer şu kadarsa siz bu kadar keseceksiniz ki orada aşıyı boğmadan süt aşağıdan aksın gitsin. Beri o şeyi boğmadan aşağıdan suyu akıtıp götürecek, yani sizi hiç etkilemeyecek o durum. Yok, bir de şey deniyor. Ama bunun için şey yapmanız lazım. Kalem alacaksınız ya, kalemi Şubat'ta alın. Kalemi Şubat'ta alın, dolaba koyun. Anacığım, yaprak açmasının hiçbir önemi yok. Kaleminiz sizin dolaptaysa hazır eğersiniz. Yapın. Şubat ayına geldiniz. Böyle böyle kalemleri alacaksınız. Bir çap yapın. Bir beze, bir havluya sarın. Bildiğiniz market poşetleri olur, plastik poşete koyun. Sebzelik gözüne koyacaksınız. Sonrasında Nisan ayına geldiği zaman çıkarırsınız kalemini, hiçbir uyanma yok. Şimdi alıp koyabilirsiniz beğendiğiniz çeşitler varsa. Hiç problem olmaz, şu anda koyabiliyorsunuz yani.
Yapraklı kadar almak gerekiyor.
Yaprakla olmayacak. Yaprak olduğu zaman sıkıntı.
Benim ismim Genca Akuluk.
Uygulamayı nasıl buluyorsunuz? Büyükşehir Belediyesi aşılamayı öğretiyor.
Bu çok güzel.
Bugün burada.
Daha önce ben birkaç tane kendim köyde yaşlardan gördüm, yapmak istedim. Geçen sene denedim ve başarılı olmadı. Bu sene şimdi buraya öğrendim, geldim. Öğreneceğim tabii ki, öğrendiğim zaman da ben de başkalarına faydalı olacağım. Arkadaşın dediği gibi daha bunu köylerde yapan yaşlar kalmadı. Onlar bitti zaten. Artık sıra bize geldiğini düşünüyorum. Biz de burada bunu hem öğreneceğiz. Biz de uygulamaya geçeceğiz tabii ki. Yapacağız. Çok güzel bir şey. Herkesin katılmasını isterim.
İşte atalarımızdan kalma meyvelerimiz vardı. Paslı armut, kış armudu, limon armudu. Bunlar bugün maalesef doğada yok. Yok efendime söyleyeyim, değişik değişik armutlar, deveci armuduymuş. Ama bizim yöresel meyvelerimiz vardı. Taş elmalar vardı. Kaldı mı ağaçları? Kalmadı. Benim buraya gelmemdeki amacım olayı bilimsel olarak öğrenip o taş elmayı, o paslı armudu, o kış armudunu bulup bir yerden aşılayıp Gelecek kuşaklara aktarmak. Tek amacım bu benim burada.
Adım Nurten Şen, Karaağaç köyündenim. Dedemizden kalma armut ağaçları var. Tabii kurudular zamanla. Onları aşılamak için, değişik meyveleri aşılamak için buraya müracaat ettim. Çok da mutluyum yani böyle bir kursun açıldığına. İnşallah devam eder.
Herhalde öğrenir öğrenmez köye gidip
aşılayacağız. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sen neler söylemek istersin?
Ya ben hani işi olmayan, boşta olan insanların gelip burada aşılamayı öğrenmesini tavsiye ediyorum yani.
Buradan bir elimizi sabit tutacağız. Bu şekilde kalemi ayarlayacağız. Bu genel olarak birinci aşının ve yarma aşı dediğimiz kalem aşı çeşitlerinin kesim tarzı oluyor. Şu şekilde bir düzgün.
Şurası dışa gelecek değil mi?
Evet, burayı ağaca yerleştir. Bu yarma aşı için ağaca yerleştirirken bu şekilde yerleştiriyoruz. Burası iç kısım, burası kabuk kısmı olacak. Şöyle bir silikonlu bandımızla bantlayabilirsiniz. Ondan yana sıkıntı yok ama tabii rakım yukarı çıktıkça soğukluk oluyor haliyle ki Mart'ta yapacağımız bir aşı don olaylarına karşı çamurlamamız daha iyi olur. İnceltirsek daha da iyi olacaktır. Ama ilke göre çok güzel yapıyorsunuz. Şu an çok iyi. Gerçi çok güzel. Biliyoruz. Özel olduğu için biraz daha antiseptik özelliği oluyor zeytinyağıyla yaptığımız zaman. Burada çift ağızlı bıçağımız var. Bu göz aşı bıçağımız. Burada aşıyı bağlamak için silikonlu bandımız var. Yüksek rakımlı yerlerde.
Bütün hemşerilerimizin, aziz milletimizin ve İslam aleminin mübarek Berat Kandilini tebrik ediyorum. Bu gecenin kentimiz ve ülkemiz için mutluluk, bereket ve bolluk getirmesini temenni ediyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ünye eski belediye başkanımız merhum İsmail Cerrahoğlu'nun kıymetli ailesi öncelikli olarak cenaze töreninde İstanbul Belediyesi'nde çalışırken ikinci üniversite olarak Yıldız Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Askerlik görevinden sonra Ünye'ye gelerek serbest inşaat mühendisi olarak Görev yapmaya başladı. 1984-1989 yılları arasında Ünye Belediye Başkanlığı görevini başarıyla yerine getirdi. Ünye ve bölgemizin her türlü problem ve çözümleri noktasında her zaman görev almaktan çekinmeyen mümtaz bir kişilik olan merhum İsmail Cerrahoğlu evli ve iki çocuk babasıydı.
Ünye'yi çok severek mücadele etti. Zeka seviyesi çok yukarıda bir insandı. Ünye'yi her şeyin üzerinde tuttu. Bunu bütün Ünyelilerin bilmesini isterim.
İsmail Cerrahoğlu Başkanımız bu memleketin gelişmesine, büyümesine ciddi anlamda katkısı ve emeği olan, altyapısından üst yapısına kadar ciddi anlamda destekleri olan ve hizmetleri olan değerli bir büyüğümüz. Ben de diyorum ki bu kadar büyük emekleri olan, Ünye sevdalısı olan değerli büyüğümüze Cenab-ı Allah bu yaptığı hizmetleri ahiret yolculuğunda yoldaş eylesin diyorum. Tabii bugün değerli ve kederli ailesine de başsağlığı diliyorum. Ve aynı zamanda da onlara da hayırlı ömürler diliyorum. Cenab-ı Allah gene böyle dostların elinde hayırlı bir şekilde ölümü de hepimize nasip etsin diyorum. Ve Allah'ım rahmetiyle muamele eylesin diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
İsmail Cerrahoğlu'nun defnini gerçekleştireceğiz.
Merhum İsmail Bey'i hali hayatındayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Komşuluk haklarınızı, arkadaşlık haklarınızı, akrabalık haklarınızı helal ediniz. Şükrediyoruz, hamd eden kullarından eyle ya Rabbi. Şükreden kullarından eyle ya Rabbi. Nankörlerden, asilerden, mücrimlerden eyleme ya Rabbi. Kainatı yüzün suyun hürmetine yarattım dediğin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, ashabına, etbaına selat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Haseten merhum İsmail amcamızın ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Aramızdan ayrılan merhum İsmail Bey hali hayatındayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Komşuluk haklarınızı, akrabalık haklarınızı, arkadaşlık haklarınızı, evlatlık haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim şahitinizi kabul eylesin.
Bütün hemşerilerimizin, aziz milletimizin ve İslam aleminin mübarek Berat Kandilini tebrik ediyorum. Bu gecenin kentimiz ve ülkemiz için mutluluk, bereket ve bolluk getirmesini temenni ediyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.